Doğukan'a sapladım o zaman.
Saplı Doğukan'a zaten yabancı değil.
<laughs> Doğukan'a yabancı değil. Tamam. Final. Pıt.
Hadi. Şey Discord yayın hemen hızlı. Çat çut.
Ee, çat. Çut. Tak. Chat.
Olmadı gibi.
İnanılmaz hızlı gol atıyoruz, tamam mı? Hadi. İnanılmaz hızlı. Ta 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 ta. Hepsi bitecek. Okey mi? Hadi. Ne şimdi?
Market dendi ama A yok.
Maket. A yok yine.
A yok. Hızlı.
Süper.
Süper süper.
En güzel günüm başlıyor yanım.
Ölüm başlıyor.
Bu ne oğlum? Bir tanecik harf çıktı burada. Taso.
Kısım dendi. Kısım dendi. Mantıklı geldi.
Kısım hoşuma gitti.
Bas.
Kim dedi?
Güzel ghostlanmış.
Kim dedi? Kim dedi? Onu kim dedi? Armena Yaren. Sen bilerek söyledin bunu bence.
Yapıyorsun bu sporu. Yapıyorsun bu sporu. Hemen hızlı hızlı çabuk çabuk. Aa kısır kısır. Bitmemiş oğlum, kısım değilmiş, kısım değilmiş.
Lan özür dilerim, özür dilerim.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay çok vallahi günahını aldık.
Kısık kısık kısık.
Özür dilerim, günahınızı aldık efendim.
Kısık lan kısık kısık.
Çok pardon, günahınızı double triple aldım.
Lan nasıl?
Allah'ım. Kıs, kıs, işte kısı kısı ne? Kısı ne? Kısıp. Kısıt. Kı, k kısıt.
Kısı kısıt kısıt.
Lanet olsun.
Aa kısışmış.
Kısış bu ne be?
Kısış ne lan? Ne saçmalamasın.
Kısış ne lan? Bu zaten saçma. Bunu iyi ki bilememişiz.
Saçma, geç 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 çabuk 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 çabuk.
Kısış.
Çabuk çabuk çabuk.
Kısış ne? Allah'ın izniyle. Build. Tek attım.
Build. Hadi bakayım.
Sword.
Sword. Çabuk. A D, D yok D yok D yok D yok.
Sildim. Hep böyle oluyor ya.
Çabuk çabuk çabuk. Ebuz.
Kışış.
A, A U yok.
Abuze.
Dream. Dream dream dream.
Dreams come true.
D yok D yok D yok D yok.
Bitirdin bizi. M geldi sadece. Match.
Match çabuk bas. A yoktu.
God damn it, her şeyimizi bitirdin. Tımı. Mıtı.
Tomp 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 tomp.
Tomp. Tomp dört harfli.
Tomp tomp. T H O M T H O M B T H O M B.
Tami. T H. Tom. Tomp. Bu ne?
Bil yok mu şöyle bir şey, tamam.
Atmışsın bir tarafından. Tomp ne ya?
Tamam, Rapti, Rapti yazmıştı. Baktım denedim Rapti ghostlamış mı diye, ghostlamamış. Tomp olabilir mi peki?
İnanılmaz. Ne?
Tomp.
Tomp ne?
Tomp tomp. Tomp tomp T H O M P.
Tomp mu Tomp? Oğlum onu yazdık az önce.
Hayır, T H O M P yazmıştık. P P P P P.
Bu ne ki? Bilmediğim kelimeler uydurdum ya.
Y Tommy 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 Tommy.
O marka verme. Rosen diyor.
Ulan adam ismi ne yapayım?
<laughs> Rosen diyor ikinci ayına gelmiş. Anam iki ay mı olmuş gözyaşlarım pıt demiş ya. Nice ikileri olsun, en kötü yayınımız böyle olsun yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Vince Smoker da gelmiş. Oha. Vince Smoker sen neredesin?
Olmaz ki, U yok.
Evet yok, altıncı ayınız da kutlu olsun.
Çabuk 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 sonra okursan bana, dur dur.
Özür dilerim, özür dilerim. Evet Tamp.
Olmaz, U yok. U yok.
<laughs>
Stomp.
Storm.
Stomp.
Bu mu?
Evet. Bas. Aferin, güzel ghostladın Soçi'ye.
Güzel, güzel.
Devam.
Bunda iyiyiz.
Hadi ben ghostluyorum bunu şimdi. Nijer.
Çabuk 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 çabuk. Bas bas. Nijer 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 değil.
Tamam.
Devam.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ee,
<laughs> Herkese bir ghost diyor.
sen Discord sesini de kontrol, Discord'da açmışlar mı onu da kontrol et de.
Alınma. Bu açmış, panda hala açmadı. Dur.
Çok güzel, çok güzel. Ve neyde kaldık?
Çabuk çabuk.
Dur, beynim durdu.
Flagle flagle flagle.
Flagger. İçimden geçen şu. O ne lan? Bunu biliyorduk, bunu biliyorduk.
Aa, bu ne oğlum ya?
Kocaman burada S O T falan bir şey yazıyordu burada.
Ne?
Bunu biliyoruz ya. Bu daha önce geldi chat, söyleyin ne olur.
Of.
Mayotte, Mayotte ha.
Mayette mayette aferin.
Evet, vallahi bak.
Ajax. Var ya, biliyor bu işi.
Dedim bir şey ama dedim bak. Ben de hatırladım yani.
Neresiydi ki burası? Ben burayı hiç bilmiyorum. Bu ne abi?
Önemli değil. Kendine gel. Gamedle.
Abi Gamedle, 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 Gamedle. Hadi Gamedle.
Ne oldu? Gamedle kastı. <gasps>
Oh! Oh!
Gelişmiş. Güvenliğe geri dön. Ne oldu? Güvensiz.
Gamedle bir şeyler yapacak sana.
Kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Waffle.
Gelişmiş de gir, gir. Waffle tamam.
Giremiyorum. Devam. Hal.
Eee.
Hal. Halo. Hal.
Eee.
Hal. Halve. Yok, o başka.
Eee. Eee.
Bu S buranın bence, değil mi?
Belli olmaz, ortanın da olabilir. Ya oranın ya.
Bu.
Hızlı hızlı hadi dene. Denemeden bilemezsin. Korkanlar ta korkanları tarih yazmaz Alp, hadi. İşte bu. U da aşağınınmış bu arada. O zaman orası
Ama bitirdin şu anda bizi yani. Bizi bitirdin ki. Et, ev, evsü ne ya?
Evsu. Etsu. Easu. O ne ya?
Burası halve değil mi ya?
Every, every en aşağısı. Every.
Burası mı?
Every. Evet evet. Al R W'ya.
Every.
Al R W'ya. Tamam. Every.
Burası Chewy.
Tell me why.
En yok.
<laughs>
Çi. Çi. Bu ne iğrenç kelimeler geliyor yani. Bu V burada değil. Bu ne? Sıvıl mı? S
Sol, sol, orası sol.
Sol V.
Or koy koy sol ve evet.
O yok ki.
Aa, aa sal o zaman. Çok güzel, hızlı tamam.
Oha, çok iyi.
üç yıldız awesome.
Çok iyiydim lan. Gamedle bir daha gel lan.
Awesome.
Geldi.
Aha geldi. Bu ne?
Left four Dead.
Şey evet. Hızlı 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 hızlı. Left four Dead bir.
Left four Dead var ya, bayılırım chat bu arada.
Çok güzeldir.
Bayılırım.
Çabuk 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 çabuk. Heardle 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 heardle.
Beni geriyorsun ama beni geriyorsun Emir.
Ama böyle bir gerilgin. Saçlarını bağlamış Mihriban çabuk.
Mihriban.
Mihriban.
<laughs> Sev beni.
Musa Eroğlu, Musa Eroğlu. Bas.
Mihriban.
Devam. <laughs>
Allah'ım, daha önce hiç bu kadar hızlı olmamıştı. Ben gerçekten bir no context videosunu hak ediyorum. No context hives hak ediyorum bu.
Evet. <laughs> Evet, buraya klip alınsın. Evet. <laughs> Ne bu?
Forrest Gump.
Forrest Gump.
Bir dakika, odaklı bakıyorum.
Ben de bunun zerre alakam yok şu an bunun filmle.
Ben bunun bir komedi filmi olduğunu düşünüyorum. Hatta belki romantik komedi de olabilir. The Royal, sana güveniyorum.
Panda da sesini açtı.
Bu ne ya, bu ne?
Çabuk çabuk çabuk.
Bitti bitti, parolaya vakit kalmaz.
Pa parola parolaya kalmaz mı?
Moviedle'ı yaptım. Ne vardı bir tek?
Parola hızlı hızlı, parola hızlı.
Posta. Ya o yapılmaz.
Posterdle.
Ona ona ne ya?
Yapılır hemen hızlı hızlı çatır çutur yaparız onu. Bu ne?
Oğlum ayıp ulan ayıp. Bu ne bok var?
Yaparız abi yaparız. Posterdlesız olmaz.
Olmaz olmaz.
Yok posterdlesız diyorum.
Ben.
Pa pe, pe, pe-
Oğlum o adam. Bu bir adam. Bu bir kahverengi bir adam.
Siyah giyen adamlar.
Hayır, arkasında da daha arkası. Bu ne ya?
Bu ne lan? Sultan Süleyman mı? Ne o?
Ne alakası var? Oğlum. Bitti zaten, süre bitti. Tam çıktı. Ee, Black Klansman.
Black. Evet. Bir güzel bildik.
Nasıl bildim hemen ya?
Güzel bildik vallahi yani helal olsun sana.
Oğlum böyle böyle bir şey çıkmadı. Heh.
Bilemedik bile yani. Heh, Black K K Class mıymış?
Enteresan, izlemedim.
Evet. Güzelmiş.
Bittik.
Hemen parolla, hemen parolla.
Yetmez yetmez.
Aman be tamam hadi gidelim o zaman gel.
Ayıp denilen bir şey var, gidelim.